Sinan! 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 Sinan önemli bir şey diyeceğim sana. Aç çabuk! Hadi! Sinan! Sinan ben Mert'i buldum. Sinan! Aç kapıyı ya. Mert. Bak. Sakın kaçma. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Kaçamam ki zaten. Ayağımı burktum.
Ne yaptın ayağına sen? Ha?
Dün senden kaçarken burktum işte ayağımı. Üstüne basamıyorum.
Acıyor mu? Hadi kalk hastaneye gidelim hadi.
Yok, gerek yok. Sen niye benim peşimdesin ya? Niye geldin yine?
Ben sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Yani burada söylemeyeyim. Bak yüzün kaşık kadar kalmış. Bir yemek yedireyim sana, aç mısın? Ha? Gel. Gel yaslan şöyle bana, basma ayağını, tamam mı? Bana tutun bakayım. Basma, buna basma. Hadi hopla. Ah. Hadi gel. Yavrum yavaş ye, boğulacaksın. Aa. Allah bilir ne kadardır açsın sen. Al şu ayranı da boğazın ıslansın, al çocuğum. Ah be yavrum, sen ne işler açtın bizim başımıza? Ne işin var senin silahla külahla? Ya sen kaç zamanlık Yasemin ablanın kafasına silah dayadın. Nasıl yaptın bunu çocuğum?
Benim derdim seninle değil ki. O Sinan olacak adamla.
Onunla ilgili böyle konuşma. Böyle düşünme bile.
O benim babamı öldürdü.
O senin babanı falan öldürmedi. Ya o senin babanın kılına bile zarar vermedi. Yaşıyor senin baban.
Ne?
Evet.
Ne? Ne? Nasıl yani? Babam, <laughs> babam yaşıyor mu?
Yaşıyor tabii.
Ya e- emin misin? Na- nasıl ya?
Ya eminim.
<laughs> Demek o da benim gibi saklanıyor. Beni aldığında Ankara'da bir eski bir evi varmış. Kesin orada saklanıyordur. Kesin orada saklanıyordur. Benim bugün acil Ankara'ya gitmem gerekiyor.
Hayır gidemezsin. Hayır yani gitmemelisin.
Niye ki?
Yavrum. Şimdi gidemezsin. Çünkü senin burada kalmanı isteyen ve sana inanamayacağın kadar değer veren biri var.
Kim?
Ay ben bunu nasıl söyleyeceğim şimdi sana? Ee,
Gamze değil mi?
yavrum sen Gamze'yi nereden çıkardın şimdi durduk yere?
Çünkü hayatımda bana tek değer veren oydu. Yani o da bir zamanlar tabii. Meğer hala bana karşı bir şeyler hissediyormuş. O gitme derse gitmem tabii.
Hayır. Ya, yavrum bak. Yavrum sen sen tamamen yanlış anladın bu meseleyi. Yok.
Gamze gitmemi istemiyorsa ben mahalleye bile dönerim. Her şey eskisi gibi olur. Hiç bırakmam onu.
Sen git. Yani sen git babanı bul. Ankara'ya git sen.
Öyle mi dersin?
Evet. Evet öyle diyorum. Yani çünkü e, çünkü aile çok önemli bir şey. Baksana ben Gamze için neler yapıyorum. Sonuçta senin baban sayılır. Sen git hemen git babanı bul. Hemen git ama olur mu?
Benim param yok ki gidecek.
Ha. Ben bakayım ne ne kadar var yanımda. Ha bak bu kadar para yeter sana. Yani Ankara'ya gitmen için bu yeter. Ama hemen git olur mu? Şimdi şimdi kalk hemen toplan git.
Sağ ol Yasemin abla. Çok iyisin.
Sinan.